Hasan. Baba geldi. Baba geldi. Baba geldi. De baba geldi. Baba geldi. Baba geldi. Hadi. Hadi. Hadi oradan. Hadi oradan. Hadi oradan. Hasan. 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 Baba geldi. Baba geldi. Baba geldi de baba geldi. Baba geldi. Baba geldi. Baba geldi de baba geldi. Baba geldi de baba geldi. Baba geldi. Hasan, Hasan, Hasan. Şşt, şşt. Hasan. Gel, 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 gel.